10. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 20 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa 201, 2, 4, Irak ve Suriye'ye yapılan Türk göçleri K. Yüzyılda yoğun olarak gerçekleşen Türk göçleri sadece Anadolu'ya yönelik olmadı. Horasan'dan kendilerine yurt bulmak isteyen Türkmenlerin bir kısmı o dönemde Abbasi Devleti'nin denetimde olan Irak'a, bir kısmı ise merkezi Mısır'da bulunan Şii Fatımolerin denetiminde olan Suriye'ye göç etti. Harita 1.3, Türklerin Irak'taki varlığı 11. Yüzyıl öncesine dayanmaktadır. Sasani Devleti'nin yıkılmasından sonra 8. Yüzyılda İslam'la tanışan Türkler, Emeviler döneminde Irak'a gelmeye başladı. Bunları sonraki dönemlerde bazı Türk boyları Kıpçak, Karluk, Kayıklı, Yıva, Halaç takip etti. Bu boylar Abbasiler Devleti'nde idari ve askeri görevlerde bulundular. Halife Mutasım'ın annesinin Türk olması da bu görevlendirmelerde etkili oldu. Hatta halife, Türklerin Araplarla karışıp savaşçı özelliklerini kaybetmemeleri adına onlar için Samarra şehrini kurdurdu. Böylece Irak'ta günümüze kadar devam eden Türkmen varlığı oluştu. Yüzyılın başlarında ise Oğuz Türklerinden birçok boy önce Horasan'a, sonra Irak'a Acem'e, Azerbaycan'a gelerek güneye doğru yöneldi. 1039 yılında Musul'u ele geçirdiler. Bu gelişme sonucunda Musul'un idaresi Büyük Selçuklu Meliki İbrahim Yınal'a verildi. Musul'da Türk hakimiyetinin kurulmasıyla ilerleyen yıllarda bölgeye yönelik Türk göçleri artarak devam etti. 11. Yüzyılda Bağdat'taki Abbasi halifesi, Şii Büveyhoğulları'nın baskılarına maruz kaldı. Bu durum karşısında Büyük Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey 1055 ve 1057 yıllarında halifeyi baskıdan kurtarmak amacıyla Bağdat'a iki sefer düzenledi. İlk girişinde 13 ay 13 gün kaldığı Bağdat'ta Dicle kıyısında bir cami, kendisi için saray, beyleri için konaklar ve askerleri için kışlalar ve çarşı yaptırdı. Böylece Bağdat dahil, bugünkü Kuzey Irak bölgesi, Musul, Kerkük, Erbil, Görsel 1.5 geniş çapta Türkleşmeye başladı. Daha sonraki yıllarda sürekli meydana gelen Türk göçleri, bölgeye daha önce yerleşen Türk nüfusunu besleyerek güçlendirdi. Büyük Selçuklu Devleti'nin, Abbasi halifesi üzerinde etkin konuma gelmesi Irak'a yapılan Türk göçlerini nasıl etkilemiş olabilir? Cevap: Büyük Selçuklu hükümdarı Tuğrul Bey 1055 ve 1057 yıllarında halifeyi baskıdan kurtarmak amacıyla Bağdat'a iki sefer düzenledi. İlk girişinde 13 ay 13 gün kaldığı Bağdat'ta Dicle kıyısında bir cami, kendisi için saray, beyleri için konaklar ve askerleri için kışlalar ve çarşı yaptırdı.
Böylece Bağdat dahil, bugünkü Kuzey Irak bölgesi, Musul, Kerkük, Erbil, geniş çapta Türkleşmeye başladı. Böylece Türkler hem İslam aleminde nam saldılar, hem de güvenilir güçlü liderler olduklarını gösterdiler. 10. Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa 20 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.